Ümmetim deyince gözleri dolar, elli vakitten beşe kılındı karar. Günahkarların halin Rabbine sorar. Ne çok müjdeler var Miraç gecesinde. Meleklerle Cebrail mihmandar oldu. Nebilerin ruhları selama durdu. Burak'ta, refrefte hem muradın aldı. Ne çok müjdeler var Miraç gecesinde. Bu akıl fikir ile izi sürülmez. Aşık olmadan bu sırlara erilmez. Mahremdir izin yoksa asla girilmez. Ne çok müjdeler var Miraç gecesinde. Elinde geliyor Amener Resulü, aşıkların aşk ile yolculuğu, seven ile sevilenin dostluğu. Ne çok müjdeler var Miraç gecesinde. Aşk ile kanadını açanlar gider, namazını kılanlar miracın eder. Davete icabet eden de var hüner. Ne çok müjdeler var Miraç gecesinde. Affedilenlerin listesine katıl. Gel sen de Mevla'nın hem aşkına tutul. Yeter artık şu günah yükünden kurtul. Ne çok müjdeler var Miraç gecesinde. Bir gönül ki kanatlanıp uçuyor, madde aleminden manaya geçiyor. Mevla ona cümle kapılar açıyor. Ne çok müjdeler var Miraç gecesinde. Miracına çıkıp da müjdele dönmek, ol Mevla'nın lütfu ihsanına ermek, ne büyük devlettir cemalini görmek. Ne çok müjdeler var Miraç gecesinde. Ümmetini diler o anda Muhammed, ona ümmet olmak ne büyük bir devlet. Bu gece kalmasın özünde bir gaflet. Ne çok müjdeler var Miraç gecesinde. Senin yolunda miracına uğrasın, kavuşmayı iste bir an gönlün durmasın. Elbet bir gün gelir sana da sırasın. Ne çok müjdeler var Miraç gecesinde. Hasret ile yanıp da tütenler bilir, bülbül ile zar edip ötenler bilir, canını cananına satanlar bilir. Ne çok müjdeler var Miraç gecesinde. Ahmedi Mahmud'a binlerce selam, baksana ümmetin halleri perişan, bize de gösterir mi cemali ayan? Ne çok müjdeler var Miraç gecesinde. Bastığın yerlere bakıp da izledik, Bize gelirsin diye yolun gözledik. Ya Resulallah seni ne çok özledik. Ne çok müjdeler var Miraç gecesinde. Yakup'un da miracı hasıl olur mu? Habibi zişan ümmetim der korur mu? Derd ile yanmayan hakkı bulur mu? Ne çok müjdeler var Miraç gecesinde.